Homs Valisi Tellal El Barazi, arıza ve onarım atölyelerinin Homs kentinde onarım ve rehabilitasyon çalışmaları başlattıklarını, kentte hizmet durumunun iyileştirilmesi amacıyla acil bir plan belirlediklerini belirtti. Bu arada Barazi dün Suriye Televizyonu ile mülakatında Homs kentinin eski semtlerinde sağlanan uzlaşmalar neticesinde bu semtlerden silahların çıkmasının olumlu yansımalarına dikkat çekti. Barazi, bu uzlaşmaların Suriye ordusunun terör çetelerine karşı sağladığı başarılar neticesinde gerçekleştiğine dikkat çekerken, Homs'un tamamında yaygınlaştırılması amaçlanan bu çalışmaların mutlak bir şekilde devlet mantığıyla yapıldığının altını çizdi. Barazi, uzlaşmalarda sağlanan başarıların halkın psikolojilerinde büyük bir rahatlığa yol açtığına dikkat çekti. Bu çalışmalar kapsamında yirmi beş adet uzun namlulu otomatik silah, on yedi adet Bixi tipi makineli tüfek ve dokuz adet R P G roket atarlarının teslim edildiğini ifade eden Barazi, silahlarını teslim edenlerin kanuni durumlarının düzeltilip taahhüt imzalamaları ardından serbest bırakıldıklarını söyledi. Homs Valisi Barazi, ilgili birimlerin eski semtlerde arama tarama operasyonları başlattıklarına dikkat çekerek yakın bir süre içinde güvenli bölge olarak ilan edileceklerini, hizmet ve altyapı şebekelerinin de derhal onarılacağını belirtti. Homs kırsalının Tedmur Sebi Biyar yolu üzerinde askeri teftiş noktalarına saldırmaya çalışan teröristlerle kahraman birliklerimiz arasında meydana gelen çatışmalarda çok sayıda teröristin ölü ve yaralı olarak ele geçirildiğini ifade eden kaynak, teröristlerin havzalarında bulunan silah ve mühimmatın imha edildiğini belirtti. Huğla'da Tel Zeheb ve Keferlaha beldelerinin yanı sıra Resten'de bazı köylerde düzenlenen operasyonlar sonucunda birçok terör yuvasının yerle bir edildiğine dikkat çeken kaynak, buralarda da teröristlere büyük beşeri ve lojistik kayıplar verdirildiğini ibraz etti.
Silahlı terörist gruplar eski Halep şehrinde tarihi bölgeleri sistematik olarak hedef alması çerçevesinde Carlton Oteli'nde büyük bir patlama düzenledi. Otelin yanında bulunan birçok tarihi binanın tam olarak yıkılmasına yol açtı. Kahraman Silahlı Kuvvetlerimiz şehir içi ve kırsalında silahlı terör çeteleri kovuşturmaya devam ederek çok sayıda teröristi etkisiz hale getirdi ve havzalarında bulunan büyük miktarda silahı çökertti. Der'a kırsalında Batı Garya yönünden Hirbet Gazale köyüne ve Doğu Kerek yönünden askeri bir teftiş noktasına saldırmaya çalışan silahlı terör grupları ile kahraman birliklerimiz arasında şiddetli çatışmalar meydana geldi. Aynı kaynak çatışmalarda teröristlere büyük kayıplar verdirildiğinin altını çizdi. Kaynak ayrıca Neva beldesi çevresinde askeri teftiş noktalarına saldırmaya çalışan silahlı terör grupları ile kahraman birliklerimiz arasında da şiddetli çatışmalar meydana geldiğini ve bu çatışmalarda da çok sayıda teröristin öldürüldüğünü aktardı. Kaynak Dera kırsalının Tayyiba, Busra el-Şam, Seyfra, Nuayma, Tel Zater beldeleriyle birlikte Semlin beldesinin batı kesiminde bulunan Abu Osman tarım arazileri veya Duda Etman yolu üzerinde düzenlenen operasyonlarda teröristlere büyük kayıplar verdirildiğini ifade etti. Kaynak buralarda teröristlere ait büyük miktarda silah ve mühimmatın imha edildiğini beyan etti. Cumhurbaşkanlığında siyasi ve basın danışmanı Buseyna Şaban, Arap devletlerinde yaşanan olaylarla birlikte Arap ve İslam ümmetinin iç meselelerle alevlendirilmeleri çabalarının Siyonistlerin istedikleri gibi Arap-İsrail çatışmasına son vermeyi hedeflediğini belirtti. Uluslararası Kudüs Sekreterleri Kurumu'nun düzenlediği olağanüstü oturum ardından düzenlediği basın konferansında Şaban, Arap Baharı olarak adlandırdıkları bu kanlı kışın gerçek bir Arap Baharı'na dönüşeceğini ifade etti. Şaban bu gerçek Arap Baharı'nda Arap milletinin mücadele ve azimle Arap haklarını meşru sahiplerine geri alacaklarını belirtti. Şaban, Cumhurbaşkanı Beşar el-Esad'ın yönetimindeki Suriye'nin halkı ve ordusu ile mevcut sürecin tehlikesini idrak ettiğini vurgularken milli ilkeleri ve Arap kimliğini korumak amacıyla haklı bir savaş yürüttüğünü ifade etti. Arap ve Afrika işleriyle görevli İran Dışişleri Bakanı Yardımcısı Hüseyin Emir Abdullahyan, Suriye'de başkanlık seçimlerinin yapılmasının bir iç mesele ve Suriye halkının kendi geleceğini tayin etme hakkına sahip olduğunu belirtti. Abdullahyan'ın bu sözü Rusya Başkanı Orta Doğu işleriyle ilgili özel temsilcisi Mikhail Bogdanov'la görüşmesi sırasında geldi. Ayrıca Suriye'de başkanlık seçimlerinin yapılması krizin siyasi çözümü için iyi bir fırsat sağlandığı anlamına geldiğine işaret ederek diplomatik yolları destekleyen tarafların krizin çözümü için siyasi süreci desteklemesi sayesinde önemli bir rol oynayabileceğini söyledi. Abdullahyan Suriye halkına yardım ve destek vermek, terör ve aşırılığa karşı mücadele etmekle krizin siyasi çözümüne çalışmakla temsil olunan bu üç konu İran ve Rusya'nın önem verdiği temel konular olduğunu ekledi.
Abdullahyan Suriye'ye silah gönderen bazı tarafları kınadı. Halbuki dünya devletlerinin çoğunluğu krizin siyasi diyalog ile çözümünden söz ettiğini ifade ederek bunun gibi politikaların şiddet ve terörün artırılması altyapılarının çökertilmesine yol açacağına dikkat çekti. Öte yandan Bogdanov Suriye'de krizin siyasi olarak çözümüne ve güvenlik ve istikrarın sağlanmasına yardım etme zorunluluğunu vurguladı.